Koca ülkeyi Dingo'nun ahırına çevirdiler. İstedikleri yere istedikleri gibi giriyorlar, çıkıyorlar. İstedikleri gibi çalıp kendi kendilerine çalıp kendi kendilerine oynuyorlar. Açıkça ifade etmek istiyorum. Bundan 2 yıl kadar önce bu ucube sistemi, adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri ucube sistemi halkımıza ikna etmek için ne diyorlardı? Artık meclis daha güçlü olacak diyorlardı. Biz bu değişiklik ile halk iradesinin yansıması olduğu iddia edilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm haklarının elinden alınacağını ifade ediyorduk. AKP'liler ise güçlü meclis diyorlardı. İşte değerli yurttaşlarım, örnek ortada. Lafa gelince halk iradesinin temsil edildiği yer dedikleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle alınmış bir sözleşmeye katılım kararını, bir kanunu bir tek imza ile gecenin bir yarısı sözde iptal etmiş oluyorlar. Her şeyden önce tüm yurttaşlarımızın dikkatini çekiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir yalanı daha bütün açıklığıyla ortaya çıkmıştır. Bir yalan üzerine kurulu iktidar tarifimiz bir kez daha ispatlanmıştır. Bu hukuksuz girişimin tek bir anlamı var. İktidar diyor ki zamanında kimin neyi oyladığı, meclis iradesinin nasıl tecelli ettiği, bütün vekillerin oy birliğiyle karar verdiği bu kanun beni ilgilendirmez. Ben bildiğimi okurum. O yüzden değerli basın emekçileri, sevgili yurttaşlar, tekrar ediyorum. Üzerine basa basa söylüyorum, altını çizerek ifade ediyorum. Burası Tayyip Efendi çiftliği değildir. Bunu ellerine geçirdikleri devlet olanaklarıyla kendilerine niyet edinenler, amaçlarının ülkeyi kendi babalarının çiftliğine çevirmek olanlar olduğu açık. Fakat biz buna izin vermeyeceğiz. Bu ülkenin milyonlarca yurttaşı, başta kadınlar, buna izin vermeyeceğiz. İşte onun için bütün bu saldırılarına karşı yarım adım bile geri adım atmayacağımızı söylüyoruz. Buradayız diyoruz. Değerli basın emekçileri, şundan hiç şüphemiz yok. Bu ülkenin kadınları ne yapacaklarını hepimizden daha iyi biliyorlar. Ve bu kadın düşmanı girişime karşı da en etkili yanıtı mutlaka kadın hareketi, bu ülkenin mücadele eden kadınları verecektir. Ancak bir çift söz söylemekten de kendimizi alamadığımızı ifade etmek isterim.
Evet, bu karar, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı öncelikle kadınları, LGBTİ artıları ve onların örgütlerini hedef alıyor. Ancak bu karara karşı durmak hepimizin görevidir. Bu ülkenin tüm yurttaşları bu karara karşı ellerinden geleni yapmak durumundadır. Bu nedenle buradan tüm yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden bir kişinin kararı ile çıkılması kadınlara dönük bir saldırıdır. LGBT artılara dönük bir saldırıdır. Ancak aynı zamanda bu ülkenin insan hakları, demokrasi ve hukuk devleti mücadelesinin de en önemli mücadele başlıklarından bir tanesi haline gelmiştir. Bu nedenle ülkemizin tüm yurttaşları, hepimiz, kadın örgütleri ne karar alırsa onun arkasında bütün gücümüzle durmak ve iktidarın bu saldırısını hep birlikte püskürtmek durumundayız. Değerli arkadaşlar, ortada tartışmaya gerek duyulmayacak kadar açık bir biçimde hukuk dışı bir girişim vardır. Ve biz Türkiye İşçi Partisi olarak pek çok kadın örgütü ve meslek odaları, çeşitli demokratik kitle örgütleri gibi bu meseleye ilişkin hukuki bir zeminde de mücadele vereceğiz. Partili avukat arkadaşlarımızın hazırladığı bir dava dilekçesini bugün itibariyle Danıştay'a sunmuş durumdayız. Adliye koridorlarında da bu kavgayı vereceğiz. Fakat altını çizmek istiyoruz ki mesele dar anlamıyla bir hukuk mücadelesi olarak ele alınamaz. Bu adımın hukuksuzca atılmış olması iktidarın pervasızlığının ve bu ülkenin kadınlarından duyduğu büyük korkunun bir yansımasıdır. Bunlar tartışılmayacak kadar doğrudur. Ancak bu adım tümüyle mevcut yasalara uygun olarak atılmış olsaydı bile, tümüyle teamüllere uygun gerçekleşmiş olsaydı bile bizim açımızdan, bu ülkenin kadınları açısından gayrimeşru bir adımdır. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Açık olsun, cümleyi bir de şöyle ifade edeyim. Cumhurbaşkanı gayrimeşru adımlar atmaktadır. Değerli arkadaşlar, son 3 gündür Türkiye tarihinin utanmazlık rekorları kırıldığında ifade etmek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden neden çıkıldığını anlatabilmek için iktidar mensupları ve yandaşlar deyim yerindeyse 40 takla atıyorlar. Neymiş efendim? İstanbul Sözleşmesi'nin kökü dışarıdaymış. Neymiş? İstanbul Sözleşmesi yabancıymış, bize ait olmayan bir şeymiş. Bu İstanbul Sözleşmesi'ni yerlilik ve millilik sığlığında tartışanlara sesleniyorum.
Bre cahiller. Bilmiyorsanız bari öğrenmeye çalışın. Bilmiyorsanız bari susun demek istiyorum. Ve bir kez daha hatırlatmak istiyorum ki İstanbul Sözleşmesi adı üzerinde zaten. Kökü bu topraklarda olan bir sözleşmedir. Bu ülkenin kadın hareketinin öncüsü olduğu bir mücadelenin eseridir. Gericiliğe, baskıya, erkek şiddetine karşı mücadele eden ülkemiz kadınlarının da mücadelesinin sonucunda kabul edilmiştir. Kadın düşmanlığını cahil özgüveniyle örtmeye çalışanlara seslenmek istiyorum. Adının İstanbul Sözleşmesi olması bir tesadüf değildir. Tam da sizin iktidarınız döneminde artık bir cins kırımına dönüşen kadın cinayetlerine karşı, kadına dönük şiddetin engellenebilmesi için soluksuz bir mücadele veren kadınların eseridir İstanbul Sözleşmesi. Dolayısıyla kadınlar uğruna can verdikleri, kanlarıyla yazdıkları bu sözleşmeyi bir gece yarısı atılan bir imzaya teslim etmeyeceklerdir. Bakın şunu ifade etmek istiyorum. İstanbul adı insan hakları ihlallerine, insanın ezilmesine, zulme boyun eğmeyen kadına yönelik şiddete rıza göstermeyen, bunlara karşı aklıyla, yüreğiyle mücadele eden insanların yaşadığı bir ülke olduğumuzu hatırlatıyor bize. İstanbul adının böyle bir uluslararası sözleşmeye verilmesi bu ülke kadınlarının kendi ülkelerindeki iktidara karşı verdikleri mücadeleyle bütün dünya ve insanlık açısından yol açıcı bir rol oynadıklarını gösteriyor ve bize gurur veriyor. Dolayısıyla arkasında yoğun bir mücadele, büyük bir emek, ağır bedeller olan bu sözleşmenin böyle oldu bittilerle ortadan kaldırılabileceğini düşünenlerin hem aklına şaşıyoruz hem de bunun bedelini çok ağır ödeyeceklerini burada bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Cuma gecesi bir darbe bildirisi gibi yayınlanan bu imza ile bu ülke kadınlarının tümüne dönük bir ihanet girişimine aslında imza atılmıştır. Bu girişimin ne kadar büyük bir ihanet anlamına geldiğini anlamak için sadece bu adımı büyük bir coşkuyla karşılayan, milyonlarca kadın isyan ederken kendi zaferlerini ilan eden, zafer çığlıkları atan kimler var? Bir ona bakmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, kim sevindi?
Cuma gecesi yayınlanan resmi gazetedeki imzayı görünce. Çok net ifade etmek istiyorum. Hilafet sevdalıları sevindi. Gericiler sevindi. Yobazlar sevindi. Katiller sevindi. Potansiyel katiller, tacizciler, tecavüzcüler sevindi. Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı kararını duyunca. İşte tam da bu nedenle ancak gece yarısı atabildikleri bu adımın bir tane anlamı var. İktidar bu ülkenin kadınlarından tir tir korkuyor. Çünkü kadınların karşısına çıkmaya bile cesaret edemiyorlar. Çünkü kadınların kendi iktidarlarının sonunu getireceklerini onlar da en az bizim kadar biliyorlar. Aradaki fark, onlar henüz bunu açıkça itiraf edemiyorlar. O zaman şunu söyleme hakkımız doğuyor. Yüreğinizin yetmediği işleri yapmayın kardeşim. Yüreğiniz yetmiyorsa, çıkıp açıkça savunamıyorsanız böyle kararların altına imza atmayın. Çünkü bu yaptıklarınızın hesabını adalet önünde teker teker vereceksiniz. Değerli arkadaşlar, bu konuyu bitirirken bir noktanın özellikle altını çizmek istiyorum. Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara gelirken özellikle partili kadınların, AKP'li kadınların büyük bir emeğinden, örgütlülüğünden Türkiye'deki tüm siyasi çevreler söz ediyordu. AKP de bununla gurur duyan bir partiydi. Dikkat edin, aldıkları bu karardan sonra, bu karara gelen süreçte, karar anında ve bugün AKP'li kadınlar neredeyse seslerini çıkartamıyorlar. Yani AKP kendisini kadınların iktidara getirdiği bir parti olmakla övünürken bugün kendi içindeki kadınların bile konuşamadığı, susturulduğu bir parti haline gelmiştir. Bunu da kamuoyunun dikkatine sunmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu Kara Cuma gecesi çıkan kararnamede başka ne vardı? Hepimizin bildiği gibi daha 4 ay önce atanan Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alındığı haberi vardı. Onun yerine de bir gün önce manşet atarak ekonomi politikalarını, Merkez Bankası politikalarını eleştiren bir gazetenin yazarı Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanlığı'na atandı. Şimdi önceki başkanın adını gerçekten unuttum bir anda, özür diliyorum ama o kadar sık değişiyor ki yanlışlıkla daha önceki başkanların adını söylemeyeyim diye adını anamadım. Fakat şunu da itiraf edelim, bu Şahap Bey, kendisini takdir ediyoruz. 4 gündür Merkez Bankası Başkanlığı koltuğunda oturuyor. Bu bugünkü iktidarda büyük bir başarı olarak değerlendirilebilir. Bu kalıcılığının önümüzdeki haftada sürmesini diliyoruz. Ama tüm yurttaşlar aynı soruyu soruyor. Biz de onu burada ifade etmek istiyoruz. Soru şu: neden böyle çorap değiştirir gibi Merkez Bankası Başkanı değiştiriliyor? Soruyoruz. Neden çorap değiştirir gibi Merkez Bankası Başkanı değiştiriyorlar? Cevabı da belli.
Hepimizin bildiği gibi Tayyip Erdoğan'ın çok karakteristik bir özelliği var. Memlekette başarı diye gördüğü ne varsa, iyi olduğunu, güzel olduğunu düşündüğü ne varsa bunu ben yaptım der. Memlekette kötü olan ne varsa, artık gizlenemeyecek kadar kötü hale gelen ne varsa buna mutlaka bir suçlu bulur. Ya parti içinden, ya bürokrasiden, ya siyasi muhataplarından mutlaka bu kötü şeylerin bir sorumlusu vardır. Ama zinhar Tayyip Erdoğan'ın kendisi bu sorumluluğu üstlenmez. Bu adımında tek bir anlamı vardır. İktidar ekonomi politikalarının ülkeyi bir yıkıma doğru götürdüğünü görüyor ve bunun suçlularını, bunun mağdurlarını yaratıyor. Ve sürekli olarak yeni günah keçileri yaratılıyor. Değerli arkadaşlar, bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi o kadar acayip bir şekilde ülkeyi yönetiyor ki, bakın dikkat edin, Türkçe yetmiyor arkadaşlar. Türkçe dili, ki çok zengin bir dildir Türkçe, AKP iktidarının icraatlarını anlatmaya yetmiyor. Hatırlayın, Instagram'dan istifa eden bakan affedildi. Ondan sonra bir tanesi kendi isteğiyle istifa etti. Türkçe'ye yeni kavramlar kazandırıldı. Şimdi bu Merkez Bankası Başkanı da görevden alındıktan sonra şöyle yazmış. Bugün itibariyle görevden alınmam nedeniyle şükranlarımı arz ediyorum. Yani her şeyi bozmuşlardı, bir bozmadıkları Türkçe kalmıştı. Onu da ayaklarının altına almış durumdalar. İktidar ülkeyi nasıl yönetiyor? Türkçe bunu anlatmaya yetmiyor. Bunun acısını çekiyoruz, bunun zorluğunu yaşıyoruz. Yani adam gece yarısı bir kararnameyle görevden alındığı için şükranlarını arz ediyor. Bu herhalde dünya tarihine geçmiş bir örnek. Sanıyorum, tahmin yürütüyoruz bundan sonrasında. Sanıyorum bu kadar rezil bir ekonomiyi yönetiyormuş gibi gözükmekten kurtulduğu için büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk içerisinde eski Merkez Bankası Başkanı. Ya bu arada bir vesile oldu, bir parantez açalım. Geçenlerde bir gazete haberi çıkmış. Melih Bulu'nun istifa ettiğini yazıyor. Kayyum rektörü, Boğaziçi'nin kayyum rektörü sözde espri yapıyor. Aa, benim bundan niye haberim yok? Farkında değil ki istifa etse haberi olmayacak zaten. Onun haberi olmaz. Sen koltuğa oturtulduğunda haberin var mıydı? Karar çıktıktan sonra haberi oldu. İstifa ettikten sonra da gerekirse sana bilgi verirler. Sen de şükranlarını arz edersin. Şimdi niye Melih Bulu aklıma geldi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Bu ülkenin yönetiliş biçiminde çok ciddi bir acayiplik var. Şunu kastediyorum. Bakın bu Merkez Bankası'nın yeni başkanı haber olur olmaz hakkında çıkan ilk haber intihal haberi oldu yani. Hatırlayın, Melih Bulu da bilimsel hırsızlık anlamına gelen intihalle suçlanmış ve buna yanıt bile verememişti. İşte aynı şey bu Şahap Bey için de var. Merak ediyorum. Acaba şöyle mi işliyor bu mekanizma? Yani iktidar zaten memlekette her şeyi çarçur ediyor, çalıp çırpıyor. Dolayısıyla en iyi kim hırsızlık yapıyorsa onu mu bu görevlere atıyorlar? Yani mesela başvuru CV'lerinde ben şuralarda şöyle şöyle hırsızlıklar yaptım, bugüne kadar yakalanmadım denince bir tercih sebebi mi bu iktidar için?
Ya bu memlekette namuslu, dürüst bürokrat bu işleri yapabilecek hırsızlık yapmamış insan yok mu ya? Bütün bu işlerin başına birer tane hırsız bulup getiriyorsunuz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.